Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Volkan. Heyecanlıyım birazcık. Çünkü hep her videomda heyecanlıyım. Basketbol oynayacağım videosu geldi sonunda. Ablamın eskiden giydiği basketbol tişörtüyle giydim geldim işte. Basketbolda çok iyi değilim, çok kötü de değilim. Küçük topumla oynayacağım. İşte büyük top da var şurada. Ama basketbol topum yok. Büyük bir oynayacağım ya. Küçük bir haksızlık gibi oluyor. Ayakkabımı da giydim. Giymişim böyle. Keşke bir çalım atabilen birisi olsaydı. Çalım neyse, top neyse, ben çok bilmiyorum işte. Hep gıdım yaklaşıyor. Hep, hep gıdım. Bu sefer olacak yani. Nasıl bu kadar uzaklaşıyor? Şimdi ortadan çekeyim. Bir de bir kere hep yapacağım. Ben 5. sınıfta mı? 6'da mı bilmiyorum ama ben böyle basketbol oynuyordum. O zaman futbol bırakmıştım. Ondan sonra çünkü boyum uzasın diye. Boyum birazcık kısaydı. Bana göre uzundu da. Daha uzun olmak istiyordum. Ondan sonra çünkü bütün sınıfın en uzun insan olmak istiyordum. Kişi ne diyeyim işte. Ondan sonra geri futbol başladım. Kötü oldu. Öyle yoldan yaptım. Ya, yapamadım. Burayı kestik. Kesme. Vuramadım ya. Bu nasıl bir şey? Durdursana. İyice, iyice uzaklaş, uzaklaş. Sınıfın en iyi YouTuber'ı benmişim, onu öğrendim. Başka YouTuber'lar da var.
Nasıl ya? 1.45'im ben şuradan atacağım. Bu da girmedi ya. Kendimden atamıyorum. Bekle bir duyuru yapayım. Arkadaşlar, yeni şarkı yapmaya, yeni şarkı diyorum. Şarkı yapmayı planlıyorum. Belki planlamıyorum. Yani şey bir şey olur. Yani yapabilirsem yaparım diyorum. Ama yapamazsam ya. Ha. Bebeden girmiyor bu. Orta sahadan atacağım. Orta sahadan atmayacağım. Oo. Ne kadar yakın? Ne kadar yakın?
Çok yakındı.
Ben hep şutları burada atarım. Bu şutları da bu ne söyleyeyim? Basketbolda şut mu? Basketbolda atışları nereye diyor ya?
Şut.
Şut mu? Tamam. Nasıl bir şey çıktı? Bayağı güzel. Ya neden kaçıyor? Neyse. Basketbol oynadım. <coughs> Basketbol oynadım. Videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Belki bir 15 like'a, çünkü çok fazla geliyor basketbol, futbol videolarına. 15 like'a arkadaşlarla çekerim. Görüşürüz.